Lozan Anıtı ya da tam adıyla Lozan Anıtı Meydanı ve Müzesi, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalanan Lozan Antlaşması anısına Edirne'nin Karaağaç Mahallesi'nde inşa edilen anıt ve müze. bin dokuz yüz doksan sekizde açılan anıt ve müze, tarihi Karaağaç Tren İstasyonu binasının yanında yer alıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde Osmanlı İmparatorluğu ile İtilaf Devletleri arasında savaşı sona erdirmek üzere Sevr Antlaşması imzalandı. Ancak Ankara'da kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi kapsamındaki Ankara Hükümeti bu sözleşmeyi tanımadı ve Kurtuluş Savaşı mücadelesini başlattı. Savaş sonrasında Anadolu'nun büyük bölümü Ankara Hükümeti kontrolüne geçti ve Sevr Antlaşması'nı geçersiz kılan yeni bir barış antlaşması olan Lozan Antlaşması yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte İsviçre'nin Lozan kentinde imzalandı. Bu barış antlaşmasıyla Ankara Hükümeti ile İtilaf Devletleri arasındaki savaş sona erdirildi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin güncel sınırları tanınmış oldu. Anlaşma gereğince Yunanistan ile Türkiye arasındaki sınır da belirlendi ve Meriç'in güneyindeki Karaağaç beldesi Yunanistan'dan Türkiye'ye geçti. Anıt birbirinden bağımsız olarak yerden kırk beş derece açıyla yükselen üç beton konsol üzerine dikilmiş üç beton sütundan oluşur. otuz altı virgül kırk beş metre yüksekliğindeki en uzun sütun Anadolu'yu, otuz bir virgül doksan beş metre yüksekliğindeki sütun Trakya'yı ve diğer iki sütun arasında yer alan on yedi virgül kırk beş metre yüksekliğindeki üçüncü sütun ise Karaağaç'ı simgeler. Bu üç sütun birbirine yerden yedi virgül yirmi metre yükseklikte yer alan ve birlik ve beraberliği simgeleyen bir beton çember ile bağlanır. Çemberin üzerine yerleştirilmiş olan dört virgül yirmi metre boyundaki genç kız figürünün bir elinde barış ve demokrasi simgeleyen güvercin, diğer elinde ise Lozan Antlaşması'nı simgeleyen belgeler vardır. Anıtın ayaklarının etrafında yer alan on beş metre çapındaki yarım daire şeklindeki havuz ise Türkiye'nin üç yanını çevreleyen denizleri temsil eder. Anıtın bulunduğu park alanının girişinde Lozan Barış Konferansı'ndaki Türk heyetinin başkanlığını yapan İsmet İnönü'nün büstü yer alır.
Karaağaç'ta bulunan ve Edirne'nin ana tren istasyonu olarak kullanılan Karaağaç Tren İstasyonu, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yeni istasyon binası inşa edilene kadar faaliyetini sürdürdü. Eski istasyon binası ve etrafındaki alan Trakya Üniversitesi'ne devredildi ve üniversitenin çeşitli birimleri tarafından kullanılmaya başladı. bin dokuz yüz doksan altıda Üniversite Senatosu bu alanda bir anıt ve eski tren istasyonunun yanına ise müze inşa edilmesine karar verdi. Proje ekibi on dört Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde çalışmalarına başladı ve anıtın temeli yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz doksan sekizde atıldı. yüz on günde tamamlanan anıt on dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz günü Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından açıldı. Kamuya açık bir park olarak düzenlenen anıtın etrafına Türkiye Cumhuriyeti'nin her yılı için yetmiş dört fidan dikildi ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz günü Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yıl dönümünde Dikilen fidanla birlikte bu sayı yetmiş beşe tamamlandı.
Karaağaç Tren İstasyonu, bin dokuz yüz yetmiş bire kadar Edirne Garı, Edirne'nin il merkezine bağlı Karaağaç kasabasında yer alan T C D D'ye ait eski ana tren istasyonudur. İstanbul Sirkeci Pitio Demiryolu üzerine yer alan ilk istasyon, Rumeli Demiryolu hattı için inşa edilmiş ve dört Nisan bin sekiz yüz yetmiş üçte hizmete girmiştir. İkinci istasyon ise bin dokuz yüz on dört yılında tamamlanmış ancak bin dokuz yüz otuz yılında hizmete girebilmiştir. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde Pehlivanköy ve Svilengrad Demiryolu üzerine inşa edilen yeni Edirne Garı'nın hizmete girmesi üzerine istasyon dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş birde kapatılmıştır. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin on yedi yılları arasında Trakya Üniversitesi Rektörlük Binası olarak hizmet veren bina, iki bin on yediden bu yana aynı üniversitenin Güzel Sanatlar Fakültesi olarak kullanılmaktadır. dört Nisan bin sekiz yüz yetmiş üçte hizmete giren ilk istasyondan sonra daha büyük bir istasyon inşa edilmesi kararlaştırılmıştır. Yeni istasyon binası yine Mimar Kemalettin tarafından neoklasik üslupta inşa edilmiştir. İstanbul'u Avrupa'ya bağlayan demiryolunun en önemli istasyonlarından birisi olan istasyon binası, Sirkeci Garı örnek alınarak yapılan üç katlı, dikdörtgen planlı ve seksen metre uzunluğunda bir yapıdır. İstasyon binasının inşaatı bin dokuz yüz on dört yılında genel olarak bitirilmiş ancak o yıl başlayan bir, Birinci Dünya Savaşı nedeniyle demiryolu güzergahı değiştiği için istasyon hizmete girememiştir. İstasyon savaş sonunda Osmanlı Devleti sınırları dışında kalmıştır. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması gereğince Yunanistan'ın Batı Anadolu'da yaptığı tahribatlar karşılığında savaş tazminatı olarak Karaağaç kasabası ve Bosna Köyü Türkiye'ye geri verilmiş ve istasyon da on dört Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte tekrar Türkiye'nin kontrolüne girmiştir. bin dokuz yüz otuzda yeniden işletmeye açılan istasyon, eskiden Rumeli Demiryolu'nun işlettiği demiryolu hattının Uzunköprü ile Karaağaç arasında kalan kısmı Yunanistan sınırlarına kaldığı için Türk demiryolu sisteminden bağımsız bir demiryolu eksklavı haline gelmiş ve dolayısıyla da trenler İstanbul'a Edirne'ye ulaşmak için Yunanistan sınırlarından geçmek zorunda kalmıştır. Yaklaşık elli yıl devam eden bu sürecin ardından yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde Pehlivanköy Svilengrad demiryolu üzerinden inşa edilen yeni Edirne Garı'nın hizmete girmesi üzerine dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş birde istasyon kapatılmış ve rayları sökülmüştür. Türkiye-Yunanistan sınırının çok yakınında bulunan istasyon binası, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Harekatı sırasında ileri karakol görevi yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yeni kurulan ve bugünkü Trakya Üniversitesi'nin temelini oluşturan Edirne Mühendislik ve Mimarlık Akademisi'ne tahsis edilen bina, üniversite tarafından aslına uygun olarak restore edilmiş ve bin dokuz yüz doksan sekizde üniversitenin rektörlük binası olarak hizmet vermeye başlamıştır.
Aynı yıl bahçesinde Lozan Antlaşması'nı temsil eden Lozan Anıtı yapılmış, ek istasyon binalarından birisi ise Lozan Müzesi olarak hizmete girmiştir. iki bin on yedide rektörlük binasının taşınması üzerine bina, Güzel Sanatlar Fakültesi olarak kullanılmaya başlanmıştır. Karaağaç Tren İstasyonu binalarından birisi bin dokuz yüz otuz yedide Trakya Köy Öğretmen Okulu ve Eğitmen Kursu'na ev sahipliği yapmıştır. bin dokuz yüz otuz sekizde aynı binada Köy Öğretmen Okulu açılmıştır. bin dokuz yüz otuz dokuzda Karaağaç'tan taşınan okul daha sonra Kepirtepe Köy Enstitüsü'ne dönüştürülmüştür. Tren istasyonu yanındaki müze binasındaki iki odada Lozan Antlaşması'na dair belgeler ve fotoğraflar ile İsmet İnönü'nün kişisel eşyaları ve karikatürleri sergilenir. Binanın giriş koridorunda ise antlaşmaya dair kitapların bulunduğu, bulunduğu bir kütüphane vardır.
Meriç, Yunanistan ile Türkiye sınırının bir kısmını oluşturan, Bulgaristan'da doğarak Türkiye'ye giren ve Edirne üzerindeki Ege Denizi'ne dökülen ırmaktır. En büyük nehirlerinden biri olan Meriç, Rila Dağı'nın kuzey eteği yakınlarından çıkar. Bulgaristan'da Filibe Ovası'nı, Türkiye'de Edirne şehrini, Batı Trakya'yı suladıktan sonra Ege Denizi'ne dökülür. Meriç, dört yüz seksen kilometre uzunluğundadır. Başlıca kolları Ergene, Arda ve Tunca'dır. Meriç Nehri, Türkiye'nin onuncu büyük nehridir. Nehir, Türkiye sınırları içinde ilk olarak Edirne kuzeyinde Arda Nehri ile karışır. Bundan sonra Edirne güneyinde Tunca Nehri, Meriç ile birleşir. Uzun bir süre Türk-Yunan sınırını çizerek akan Meriç Nehri'ne, İpsala'ya otuz kilometre kala Ada Sarhanlı köyünde Ergene Nehri karışır. Meriç Nehri İpsala güneyinde başlıca iki kola ayrılır. Türkiye sınırını terk ederek Yunanistan'a geçer ve Saros Körfezi'ne dökülür. Diğer kol ise bataklıklar oluşturarak Gala Gölü gibi göllenmeler yaparak Türkiye topraklarından Enez yakınlarında Saros Körfezi'ne dökülür.
Meriç Köprüsü bin sekiz yüz kırk ikide Abdülmecit zamanında yapımına başlanmış ve bin sekiz yüz kırk yedide bitirilmiştir. Edirne-Karaağaç yolunda Meriç Nehri üzerinde yer alır. iki yüz altmış üç uzun, metre uzunluğunda, yedi metre genişliğinde, on iki ayak üzerinde on iki sıvı kemerli olup yanlara doğru eğimli özellikler taşımaktadır. Mermer yazılı tarih köşkü olan köprünün kubbesinde daha önceleri güneş motifi şeklinde demirden bir parçanın olduğu bilinmektedir.
Ekmekçizade Ahmet Paşa Köprüsü ya da diğer adıyla Tunca Köprüsü bin altı yüz sekiz bin altı yüz on beş yılları arasında Ekmekçizade Ahmet Paşa tarafından Tunca Nehri üzerine yaptırılmıştır. Mimarı Sedefkar Mehmet Ağa'dır. on bir ayak üzerine on kemerli bir köprüdür. Yarısı ve ortadaki yazıtlı köşkü su taşkınlıklarıyla yıkılmış, iki bin sekiz yılında aslına uygun olarak restore edilmiştir. Tunca Nehri Balkanlarda, Bulgaristan ve Türkiye'de akan bir nehir. Meriç Nehri'nin kollarından biri. Tunca Bulgaristan'dan doğar ve Edirne'den Türkiye sınırlarına girer. Tunca Nehri'nin yüz on iki kilometrelik bölümü Türk-Bulgar sınırını oluşturur. Meriç Nehri'nin başlıca kollarından biridir.